Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi Doruk'u odaya çağırdım. Koltukların arkalarına bir yerlere bir şeyler sakladım. Bakalım Doruk bulabilecek mi? Doruk neler sakladım? Hii, çok güzel şeyler sakladım.
Şaka bir şey söylüyor burada.
Ne görüyorsun orada?
Aa, kaya!
<laughs> Hepsini bir yere koy. Sonra bakacağız, tamam mı, neler olduğuna.
Burada kalsın.
Evet. Bak.
Başta.
Bak bakalım nerelere saklamış olabilirim.
Bu da, bu da, aa!
Ne var orada?
Makarna.
Makarna mı?
Evet.
<laughs> Koy bakalım onu da.
Bu bana göre değildi.
Sana göre değil mi?
Evet.
Evet ama hep sana göre olacak bir şey yok orada.
Aa, aa, o da bomba.
Tabancan. Oraya mı saklamışız?
Evet.
Ah, içinden su çıktı.
Aha.
<laughs> Islatma sakın beni.
Evet.
Hayır. Bakalım başka ne var?
İşte. Başta.
Başka?
Burada. Burada bir.
Nerede olabilir acaba?
İşte bir. Bu da dedi. Ah, bu, aa, bu da bu işe bu bu.
Polis arabası mı?
Evet.
Bakayım.
Bak. Bu burada kalsın.
Hmm.
Sana da bunu koyayım.
Onu da oraya koy. Tabancanı da onun yanına koy istersen.
Tamam. Bu içinde su tutuyor.
Havalar güzelleşsin. Doruk'la su savaşı oynayacağız değil mi?
Evet. Çabuk geliyor.
<laughs> Onu da koy bakalım.
Bak, şimdi buraya bakayım. Bu tuttu. Aa, bu tuttu.
Ne var? Ne o? Yoğurt.
Yok.
Doruk bunu çok seviyor.
Evet, ben bunu çok seviyorum.
Onu da koy.
Bu, bu da var mı?
Bak bakalım.
Aa, burada şemsiye var.
Ne var?
Şemsiye.
Aa, Doruk'un şemsiyesi.
Böyle bu tutuyor.
Evet, aç bakalım.
Ya.
Aç gösterelim arkadaşlara.
Anne, anne bari. Anne bari.
Şuradan, ilk önce buradan açmalısın. Şuradan açmalısın, evet.
Tamam açtım. Işığımı açtım.
Evet.
Şimdi nereden sınıyordu bu? İşte sınıyor.
Wow! Çok güzel Doruk. Bakayım neyli bu, Spiderman'li mi?
Evet.
Ay çok güzelmiş. Bunu yağmur yağarken dışarıda kullanacağız değil mi?
Hadi aç. Artık şemsiyemi kapat.
Tamam, o da kalsın burada.
Burada da bir şey yok.
Orada bir şey yok. Başka nerede olabilir?
Bu, bu da, bu da da not.
Yok mu?
Evet.
Hmm. Başka nereye bakmadın?
Hı? Bu da bir, bu, aa, bu da bu. Sıkıştım.
Ne var?
Sıkış.
Wow, bakayım, göster kameraya. Hmm, evet çok güzelmiş.
Bu da bu da kalsın.
Kalsın.
Aa, bu da var.
O ne?
Bu, bilmiyorum bunu.
Bilmiyor musun?
Evet.
Koy bakalım onu da, en son bakacağız şimdi.
Bu şimdi bir, bu da değil mi? Şurada. Aa, ama burada sütüm kalmış.
Süt mü?
Evet.
<laughs>
O nasıl doyayım bunu?
Onu da koyalım buraya. Başka nereye bakmadık? Şuradakilere bakmadık galiba.
Hı?
Evet.
Bu da diyor.
Buradaki yastığa bakmadık sanırım.
Hı?
Buradaki yastığa.
Bu da diyor.
Hayır, diğerine.
Şunu mu?
Evet.
Aa, bu, ama burada parfüm var.
<laughs> Parfüm mü?
Evet.
Kolonya.
Kayanla.
Evet.
Parfüm.
Güzel kokuyor mu?
Batı batı. Bu da bu da
Orada kalsın.
Bu da bir. Bu da bir.
Bilmiyorum artık başka nerede olabilir?
Bu.
Sanki bir yere daha bakmadık.
Hı?
Sanki bir yere daha bakmadık Doruk.
Evet.
Nereye bakmadık?
Hmm. Şunu mu bakalım? Aa, bu, ben bu dediğini almıştım zaten.
Bak şuradakine bakmadık.
Aa.
Evet. Bakalım.
Bakayım. Aa, aa, yeşil.
<laughs> Ne varmış orada?
Bu. Hı. Bilmiyorum bunu da.
Bakalım.
Açayım bir.
Açalım mı?
Evet.
Şuraya koy bakalım, hepsine bakalım neler varmış.
Hmm. Önce ben.
Hmm. Aa, hamburgermiş bak bu Doruk.
Ben. Ben büyüdüm. Önce ben sıkıştan başlıyorum.
Evet. Sakızdan başlayacaksın.
Açmadım.
Yardım edeyim mi?
Açtım zaten. Açtım cücüğü.
Ne kadar güçlüsün sen Doruk.
Sen ben devam et.
Sen yapabilirsin bence.
Yaptım. Yaptım işte.
Evet.
Şimdi şunu şuraya asmam diyeceğim. Şurada sünüyordu bu. Şu yere.
Ben bilmiyorum nasıl açıldığını. Göster bakalım.
Asın. Oo! Pasta mı? Oo, düğmeyi taktı kendime.
Ne çıktı?
Düğme.
Dövme. <laughs>
Hmm, düğmeci.
Güzel mi?
Evet. Şunu da bu için doyayım.
Neyi?
Kıvıramadım.
Doruk sakızı çok seviyor.
Evet. Artık ben bunun için doyayım. Üçüncüsünü de satayım.
Şimdi biz bunları yiyelim Doruk.
Bunu mu?
Herkese bay bay yapar mısın?
Bye bye.
Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.